Mesnevi Hubab 46. Lezzeti nispetinde elemi de vardır. Allah sizin hakkınızda kolaylık ister, zorluk istemez. Kur'an'ı sana meşakkati çekip bedbaht olasın diye indirmedik. Taha suresi. Allah sizin hakkınızda kolaylık ister, zorluk istemez. Bakara suresi. Peygamberimizin tebliğ görevi esnasında çektiği sıkıntıları, gece ibadetinden ötürü takatten düştüğünü anlatan rivayetlerle bağ kurarak ibadette maksadın meşakkat olmadığını belirtmek için ayete Kur'an'ın insanı güç yetiremeyeceği şeylerle sorumlu tutmak üzere gelmediği manası vermişler bazı müfessirler. Bazıları da burada Peygamberimizin hep bu sıkıntılı duruma mahkum kalmayıp güçlü ve itibarlı olacağı ve değerinin bileceği günlere de kavuşacağı yönünde müjde verildiği yorumunu yapmışlar. İki ayet daha çok ibadetler konusunda Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez anlamında kullanılıyor. Elbette işari, remzi daha çok manaları vardır. Yoksa insanın dünya hayatında bir takım zorluk ve meşakkatlerle imtihan edilmeyeceği anlamına gelmez. Dünyanın lezzeti nispetinde elemi vardır. Dünya hayatını asıl maksat yapan, Allah ve ahireti unutan gafiller içindir. Allah ve ahireti unutarak ya da inkar ederek tamamen dünya hayatına odaklanan birisi tam bir huzuru, tam bir mutluluğu hiçbir zaman bulamaz. Zira dünya hayatında lezzetlerin yanında acılar, mutluluğun yanında hüzünler de bulunuyor ve dünya hayatının bütün lezzetleri fanidir. Bu yönüyle dünya hayatı doyumluk değil, tadımlıktır. Tatmakla da insana verilen hasse ve duygular tatmin olamaz. Evet, zorlukla beraber kolaylık vardır. Evet, zorlukla beraber kolaylık vardır. Öyleyse dünya hayatını ahireti kazanmak için bir vasıta, bir araç olarak görmek ve helal dairesinde tatmak gerekiyor. Yani kalbine ahiret hayatını yerleştiren birisi dünya hayatında da tam huzuru bulur. Ama sadece dünya hayatına perestiş edenlerin sonu hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında hüsran olacaktır. Dünya lezzetleri cüz'i ve geçici, bir de elemle karışık olunca hedefi sadece dünya olanların işi zorlaşıyor. Lezzeti nispetinde elemi de vardır.